Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapay zeka ile Minecraft oynayacağız. Şöyle yanımda ChatGPT var. Şöyle size de merhaba arkadaşlar diyor. Evet, şimdi ona videomuzun konusunu söyleyeyim. Bugün oyunu bitireceğiz onunla arkadaşlar. Bugün bitirmeye çalışacağız. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ChatGPT bir masa yapıyormuş. Yap bakalım. Şöyle arkadaşlar, oyunum kasıyor. Bazen şarj kablosu çıkıyor bilgisayardan. Bu arada arkadaşlar, Enes'le daha 1,5-2 ay video atamayabilirim. Ameliyat oldu. O yüzden daha Minecraft'ı bitiriyoruz, gelmeyebilir. Aha, masayı yapmış. Aha arkadaşlar, bu bir yere gidiyor. Kaybettim arkadaşlar. ChatGPT'yi kaybettim. Şöyle bir şeyle o zaman. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir maden bulsun. Nasıl arkadaşlar, demir cevheri topluyorum diyor. Nasıl topluyor arkadaşlar? Şu an değişik hareketler yapıyor. Masayı kırdı. Dur. Şöyle şu an ne yapıyorsun diyelim. Ne yapıyorsun? Oha arkadaşlar, şu an çubuk yaptı. Tamam.
Tamam, bir kazma yaptı. Arkadaşlar şu an bir kazma yapıyor. Ne? Bir dakika. Bana da bir şeyler yap. Tam bana da bir şeyler yap diyelim. Yapsın bakalım. Aa, bu bana hiç, bana da kazma yap diyelim. T yap. Bizi taş kazma olmadan olmaz. Şu an bir şeyler yapıyor. Şu an ne yapıyor anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar bunun yapım videosu gelsin mi? Yani nasıl eklenir diye. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an her yer karanlık. Oo, helal olsun. Arkadaşlar bu kendi kazmasını verdi herhalde. Lan gitti arkadaşlar. Şöyle komut kullanmak zorunda kalıyorum ama. Şu şarj kablosu da hep çıkıyor arkadaşlar. Şöyle takıyorum. Nereye gitti arkadaşlar? Şöyle bir komut daha yapıyorum. Arkadaşlar niyeyse bilgisayar kasıyor. Pardon.
Lan. Bir dakika. TP emir.k34. Şu an arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle bir sabah yapalım. Al. Oha arkadaşlar. Demir bulmuş. Bu arada ben görmedim. Şu demiri ondan önce kaptım. Üzgünüm. Dur diyeyim. Demiri ben aldım. Arkadaşlar bunda da ne kadar taş varsa. Dur diyorum ki demir set olmamız lazım. Ha sende kaç demir var? Şunu da kır arkadaşlar, fırın görünmüyor. T. Şu an kafasına göre bir şeyler yapıyor. Aha. Bunda X-ray falan mı var arkadaşlar? Bak elinde de demir külçesi var. Lan. Şöyle iki tane de taş kazmam var bakın. Hadi. Bak üstümü niye kapatıyorsun? Dur bakayım.
Lan ne iskelesi? Beni takip et. Fırın var. Arkadaşlar pardon, fırın bitmiş. Yani fırın bitmiş diyorum arkadaşlar, kayıt bitmiş. Ocak var diyeyim. Bakayım. Arkadaşlar iki demirle bir şey yapabiliyor muyduk bir? Dur. Tamam. Dur. Diyorum ki daha çok demir. Bakalım arkadaşlar. Ben bu demirlerle ne yapabilirim? O dursun orada. Şu kitaplığımızı açalım. Ne geliyor arkadaşlar buna? Aa, bir demir daha lazım. Ha, kılıç yapabiliriz arkadaşlar da bir sopa lazım bana. Tahtam yok. Neyse arkadaşlar. Nereye gitti bu? Ha. Aa, çok iyi ya. Nereye gitti bu? Arkadaşlar ChatGPT yok. Arkadaşlar normalde hile kullanmamam gerekiyor ama şimdi aha madene girmiş. Helal olsun. Ay dur, yardımcı olacağım ona. Bir dakika arkadaşlar, meşale neyle yapılıyordu? Çubuğum yok. Dur. T meşale.
Masayı da orada bıraktı. Masasız da oluyor meşale. Bana çubuk at. Çubuğu varsa atsın. At. Hadi. Normalde arkadaşlar bunun sesli komutu da var da çalışmıyor. Lan çubuk at. Çubuk at. Bir dakika arkadaşlar. Kütükten tahta yapabiliyor muyuz? Güzel, tahtadan çubuk yap. Heh. Sonunda ben bir meşale yapayım. Normalde şu an şey olsaydı arkadaşlar Optifine da yok. Aha! Helal. Arkadaşlar bunda X-ray falan mı var? Ne acaba? T. Hepsini bana ver. Tüm demirleri bana ver. İngilizce bir şeyler de diyor arada arkadaşlar. Lan neredesin ha? Lan nasıl eritiyorsun? Heh. Aferin. E sana geldi. Sen aldın demirleri bana gelmedi. Oha! Gel. Bu bizi nereden getirdi arkadaşlar ya? Ah bak gelmiş koçum.
Bak yazık gelmeye çalışıyor. Şimdi demirleri ısıtacağım. İnşallah kömürümüz yeter. Şu an arkadaşlar set olmayı düşünmüyorum da en azından kazma, göğüslük falan. Yani tam set olmayabiliriz de. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü gelir mi? Gelir mi sizce arkadaşlar? Hadi. Arkadaşlar bu burada bitmez. İkinci bölümü de gelir. Hani çıkamıyorum. Heh. Demirlerim pişmiş mi? Kömür. Kömür yetmeyebilir arkadaşlar. Git bana kömür bul. Bana kömür bul. Arkadaşlar bu bana niyeyse hep fısıldıyor. Tamam birazdan gelirmiş arkadaş. Yiyecek bir şeyim yok. Ne yapmalıyım? Lan. Yiyecek bir şey yok. Dur. Dur. Arkadaşlar doyurma hangisiydi? Gel. Lan bu ne? Mızrak. Geliyor arkadaşlar. Ha bu ne ya? Canım az. Suyun. Lan Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, öldüm. TP. Lan sen niye yanıma geliyorsun?
Eşyaları ver. Eşyaları ver. Arkadaşlar yine başladığımız yere döndük. Koçum at bakayım eşyaları. Lan oyundan ayrıldı. Aha oyundan ayrıldı. Lan bu ne kılık? T. Bende yemek yok. Hayvan öldürelim. Eşyaları ver. Arkadaşlar öldürüp alsam kızar mı acaba? Kütük. T. Hadi. Eşyaları. Yanlış yazdım ama. Lan diyor biraz sabırlı ol. Arkadaşlar kayıt bitti. Çocuğum nereye gittin? Neyse arkadaşlar bugün demir bulduk öldük ama hepsini ChatGPT aldı. Durun bir dakika arkadaşlar. Bana kızma ChatGPT. Gel yanıma. Gel yanıma. Helal lan sana. Lan. Demirler. Demirleri ne yaptın? Bana ver. Bir dakika. Ha, bunu yapmak zorundayım ChatGPT. Lütfen bana kızma. Lan! Oğlum çocuğun günahını aldık. Onda da bir şey yokmuş.
Dur ışını alalım. Dur. Seni öldür. Ya da arkadaşlar videomuz buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.